Melis Semerci sıradaki yarışmacımız. Efendim hoş geldiniz. Buyurun. Melis Hanım nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Nereden geliyorsunuz?
Boğaziçi Üniversitesi'ndeyim. İkinci sınıftayım.
Evet. Kiminle geldiniz yarışmaya?
Zeynep e, en yakın arkadaşlarımdan bir tanesi. Onunla geldim.
Merhaba Zeynep. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Ben Zeynep Erverdi, Marmara Üniversitesi'nde okuyorum. Melis'le e, okul dışında başka bir akademik eğitim alıyoruz. Oradan tanışıyoruz. Başarılar diliyorum ona.
Pekala efendim. Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Yarışmanın şartlarını biliyor musunuz Melis?
Biliyorum.
Başlıyoruz yarışmaya.
Hadi hayırlı olsun.
Eskiden bankalar çocukların para biriktirmeyi öğrenmesi için hangisini verirlerdi? A. Kasa, B. Kese, C. Banka cüzdanı, D. Kumbara.
D. Kumbara son kararı.
İkinci soru. Bizim zamanımızda diyerek cümleye başlayan kişi genellikle kimdir? A. Öğretmen, B. Patron, C. Baba, D. Çocuk.
C. Baba son kararı.
Bin lira kazandınız. Güle güle kullanın.
Çok teşekkür ederim.
Üçüncü sorudayız. Kazananın oyun tahtasını kaybedenin koltuk altına verdiği oyun hangisidir? A. Dama, B. Okey, C. Satranç, D. Tavla.
D. Tavla son kararım.
Nereden biliyorsun? Rastladınız mı böyle bir olaya?
Evet. Yani genelde yazın tavla oynuyoruz arkadaşlarımla yazlıkta.
Belki de tavla oynuyorsunuz.
Oradan.
Dördüncü soru geliyor. Hangisi özel bir makinede ince, uzun, oluklu bir biçim verilmiş hamur tatlısına verilen addır? A. Tulumba, B. Künefe, C. Lokma, D. Şöbiyet.
Ee, ben bunu seyirciye sormak istiyorum.
Hemen soruyorum seyircilerimize. Değerli seyirciler, hangisi özel bir makinede ince, uzun, oluklu bir biçim verilmiş hamur tatlısına verilen addır? A. Tulumba, B. Künefe, C. Lokma, D. Şöbiyet. Süre on saniye. Evet, seyircilerimizin yüzde seksen beşine göre bu tulumbaymış.
Evet. Heyecan. Ee, ağız tulumba son kararım. Seyirciye teşekkür ediyorum.
Oldu.
Heyecanlıyım Kenan Bey. Burası çok farklı gerçekten. Hani hep söylüyorlar.
Ama yok, daha önceki sorulara böyle anında görür görmez cevap veriyordu. Oldu.
Şöyle bir şey oluyor. Çok heyecanlı olduğum zaman hani soruyu algılamakta bir sorun yaşıyorum. O yüzden hani emin olmayıp elenmektense en azından orada joker kullanmak daha mantıklı bir yol gibi. Ama o joker de gitti şimdi. <laughs> Hayırlısı diyelim.
Beşinci sorudayız şimdi. Hangi kelime üç kere tekrarlandığında anlamlı bir cümle olur? A. Yemek. B. Müdür. C. Yol. D. Kara.
A yemek e, son karar.
Yemek, yemek.
Yemek yemek istiyorum gibi düşündüm de.
Ama iki tane yemek var orada.
Evet. Ay olsun ya.
Mesela müdür, müdür, müdür
Müdür müdür müdür. Ha müdür müdür müdür.
diye bir soru sorsam.
Evet. Ay valla dikkat. Olsun. Sizin olmak çok güzeldi. Tanıştığım için çok memnunum.
Teşekkür ederim de biraz bekleseydiniz keşke.
Öyle oldu. Olsun.
Evet.
Yol yol. Olsun Kenan Bey.
Melis, üzüldüm.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Çok sağ olun.
Buyurun.